Bekir abi bir mahalle bakkalı. İsteyene yok demez, geleni de boş çevirmez. Veresiye defteri hayli kabarmış, borçlunun kapısına dayanıp borcunu öde kardeşim diyecek biri de değil. O veresiye verse de toptancılar ona vermez. Bekir abinin etine budu nedir? Sonunda adamcağız iflas bayrağını çeker. Elde avuçta ne varsa satar savar. Halini de kimseye açamaz mübarek. Ne yapmalı, nasıl etmeli derken arabaya atlayıp yanına gittim bir gün. Epeydir görüşmüyorduk. Onu çökmüş vaziyette bulacağımı sanıyordum. Yanılmışım. Eski günlerdeki gibi tevekkül içindeydi. Onunla ilk karşılaştığım günler benim için çok zor zamanlardı. Yozgat'ın ücra bir köyünden İzmir'e gelmiştim. Yol bilmem, iz bilmem. Hem çalışıp hem okuyacaktım. Kararım böyleydi. Dayım sayesinde inşaat işini az çok öğrenmiştim. Uzak bir tanıdık, kalabileceğim bir bekar evi ayarlamıştı ancak evdekiler kafama göre değillerdi. Gün geçtikçe işin tadı evde kaçmaya başladı. Evin işlerine nezaret eden kişiyle aramızda sık sık anlaşmazlık çıkıyordu. Bir böyle iki böyle olmadı tabii. Şiddetli bir tartışmanın sonunda işi kavgaya çevirmeden tahta bavulumu toplayıverdim. Gidebileceğim bir yer yoktu. Öfkeyle kapıyı çarpıp çıkmıştım. Elimde bavulla ortada kala kaldım. Böyle durumlarda ya parka ya camiye sığınılır. Ben camiye sığındım. Namaz kılıp dua ettikten sonra şadırvanın başına oturup kara kara düşünmeye başladım. Nereye gidebilirdim? Kimden, nereden iş bulabilirdim? Ben bir köylü çocuğuydum. Bildiğim, tanıdığım kimse de yoktu oralarda. Okulların açılmasına 15 gün kadar vardı. Şu yaban elleri bırakıp memleketime döneyim, anamın dizinin dibine oturayım, iş bulup buldukça çalışır, yiyeceğimi de kendim eker, biçerim, köyümden de bir kızla evlenir, yaşar giderim diye düşünmeye başlamıştım. Hayaller tabii hoşuma gitmiş, tatlı bir rehavetin kollarına salıvermiştim kendimi. Birden yanı başımda kadife gibi yumuşak, incitmekten çekinen bir sesle selam verildi. Döndüm, selam aldım. Orta yaşlarda sade giyimli biri gülümseyerek beni süzüyordu. Selam kelamdan sonra tanıştık. Nazım Bey öğretmenmiş. Nasıl oldu da birden kanım kaynayıverdi, dilim çözülüverdi bilmiyorum. Bir çırpıda bütün serüvenimi anlatıverdi. Sonra beni peşine takıp ara sıra tepside İzmir yoğurdu aldığımız bakkala Merzuk Gıda'ya götürdü. Sahibi Bekir abiyi iyi tanırmış.
Ayaküstü durumumu ona izah etti, sonra da ekledi. Bekir abi dedi. Bu delikanlının adı Muzaffer. Bu kardeşimizi sen ve ben birlikte okutacağız. Masrafların yarısını sen, yarısını ben çekeceğiz. Bu genç hem okumayı hem çalışmayı düşünüyor. Ama okulu zor. İkisini birden başaramaz. Hem talebe adamın inşaatta ne işi var? Bekir abi hiç itiraz etmedi. Ne demek hocam dedi. Şeref duyarım. Ben olup biteni anlamaya çalışıyordum. Az evvel şadırvanın gölgesinde tanıştığım biriyle mahalle bakkalı el ele vermiş, tanımadıkları birine bana kucak açıyorlardı. Hani şüphelenmedim de değil. Adamlar beni kötü emellerine alet etmeye kalkışmasınlardı. Tabii bu tereddütler zihnime şöyle bir uğrayıp geçti ama elhamdülillah fazla barınamadılar. Muhteremler öyle fıtriydiler ki insan aklından geçenlerden utanırdı onları görünce. Hangi gerekçeyle bu muhtaç halimle onlara hayır diyebilirdim ki üstelik? Neyse, az sonra Nazım Hoca'nın peşindeydim. Beni iki sokak üstteki bir öğrenci evine götürdü. Orada kalacakmışım. Üniversitede birkaç genç vardı. Birkaçı da okullar açılınca gelecekmiş. İçeri girer girmez gönlüme bir huzur doldu. Arkadaşlarla kısa zamanda kaynaştım. Dolup boşalan bir han gibiydi evimiz. Kimine aşhane, kimine kütüphane, kimine otel, kimine de mescit evimiz. Bazı arkadaşlar mezun olurken yerlerine yenileri geliyordu. Bu arada bana bir vakıftan burs çıkmıştı. Durumum düzeldi, şehre de intibak ettim. Hayatımda birçok şey değişmişti. Değişmeyen tek şey Nazım Hoca'yla Bekir abinin yakın alakasıydı. Bekir abinin bir çocuğu da ben oldum sanki. Sık sık evine çağırır, ailesinin arasına katardı beni. Hususi bir misafir gibi ağırlanırdım onun evinde. Yenge hanım sevdiğim yemeklerle donatırdı sofrayı. Bekir abi yemeği müteakiben diş kirası olarak kimseye çaktırmadan cebime bir miktar harçlık da koyardı. Kaldığım eve arada sırada uğrar, koli koli erzak getirirdi. Nazım Hoca ile onun çok ama çok emeği var üzerimde. Nazım Hoca'nınki ayrıca anlatılmaya değer aslında. En güzel günlerim orada geçti herhalde. Okul bitene kadar da işte o bahsettiğim evde kaldım. Okul bitince rahat edelim sanmıştım. Oysa hayat yeni başlıyormuş. İş, askerlik, evlilik derken hayat beni kollarına bir aldı bir aldı ki uzak yerlere gittim. Ağır vazifeler yüklendim. Serde vefasızlık dolunca Bekir abilerle sık sık görüşemez oldum.
Telefon da o zamanlar yaygın değildi. Mektup yazmaya da üşeniyordum galiba. Ancak bu durumdan benden çok onlar mesuldüler. Çünkü onlar iyilik yapıp denize atan cinstendiler. Beni minnet altına sokmamak istiyorlardı. Arayıp sormalarının biz okuttuk, biz adam ettik şeklinde algılanmasından çekiniyorlardı muhtemelen. Bakkal Bekir abi, Muzaffer Bey'i, az önce anlattığımız o kahramanımız öğrenciyi şöyle anlatıyor. Muzaffer Bey ile Nazım Hoca vasıtasıyla tanıştım. Bakkallık yaptığım mahallede bir talebe evinde kalmaya başladım. Muzaffer Bey'in çok iyiliğini gördük, eksik olmasın. O İzmir'deyken bizim çocuklar küçüktü, onlara tam bir abi oldu. Biz ilkokulu zar zor bitirmiş insanlarız. Çocukların derslerinden anlamıyorduk. Sağ olsun eksiklerimizi o tamamladı. Ya bizzat hanemizi şereflendirerek veya kaldığı evle çocuklarımızı müşerref ederek onlara ders çalıştırdı. Numune-i imtisal oldu onlara. Çocuklarımız bize bakarak değil de ona bakarak büyüdüler. Ona örnek aldılar. İyi ki de almışlar. Hayırlı evlat oldular elhamdülillah. İmtihan olmadılar bize. Üstelik hepsi de kendini kurtardı. Hep vefalıdır bizim Muzaffer Bey. Ama biz onunla gerektiği gibi ilgilenemedik. Tayini çıkınca helallik almaya geldik. Helalleştik, ayrıldık. Bizim onda ne hakkımız olacaksa sanki. Bizimkisi vefasızlık işte. Arkasını aramadık pek. Askerde ziyaretine gidemedik. Düğününde davetiye gönderdi, gidemedik köyüne. Çocukları oldu, yine gidemedik. Allah, Allah'lı, peygamberli, analı, babalı büyüsün diyemedik. Ama o gönül koymadı bize. Bir ara maddi olarak dara düşmüştüm. Muzaffer Bey'in kulağına nereden çalındıysa çalınmış durumum. Bir gün bakkalda müşteri beklerken çıka geldi. Olgun bir adam olmuş, bıyığı dudağına yakışmıştı artık. Haddim olmadığı halde elimi öpmeye kalktı, mahcup etti beni. Kucaklaştık, öğretmen gibi kokuyordu. Sanki hiç ayrılmamıştı yanımızdan. Sanki hala yukarıki sokakta 14 numaranın üst katında oturuyordu. Yanında para getirmiş. Öğretmen maaşından artırdıkları olmalıydı. Baktım elindeki zarfı çekmeceye koymaya çalışıyor. Oysa durumum onun sandığı kadar da kötü değildi. Buna rağmen o samimiyetle ilave etti. Maaşımın yarısını size gönderebilirim. Kalanıyla ben idare ederim. Siz merak etmeyin dedi. Halbuki biz bunları hak edecek bir şey yapmamıştık. Ama onun civan mertliği böyle işte. İnsanlığı yüksek.
Bekir abi müstani adam, tok gönüllü adam. Gördüğüm 3-5 kuruşu, götürdüğüm 3-5 kuruşu bile kabul etmedi işte o gün ben. Onun çekmecesine o zarfı koyarken kolumu sertçe çekti, Allah adına yemin etti almamak için. Hocam durumu düzelttik çok şükür dedi. Çocuklar para gönderiyor, sen dert etme dedi. Biraz ben ısrar edince hocam dedi benim ihtiyacım yok. Sen bunu talebelere burs olarak ver. Sanki iflas eden, evini, arabasını satmak zorunda kalan o değildi. Hoşça kalın efendim.